Bak zaten sıkıntılı bu bölge.
Kaza Küre ilçesi Kastamonu İnebolu Karayolu Masruf mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Akın K idaresindeki 09 ABM 709 plakalı otomobil karşı yönden gelen Necdet K yönetimindeki 41 AJY 905 plakalı hafif ticari araçla kafa kafaya çarpıştı. Kazada otomobil yoldan çıkarak yol kenarındaki yön tabelasına çarptı. Kazada yaralanan sürücülerle Emine K, Mehmet Boyraz K, Yağız Efe K ve Yiğit Efe K yaralandı. Kazayı gören orman muhafaza memurları yaralıları araçtan çıkarttı. İhbar üzerine kaza yerine Ağlı, Seydiler ve Küre ilçelerinden ambulanslar sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalenin ardından yaralılar Kastamonu Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.